Acı ne kadar derinse
Allah o kadar yakındır.
Babam öldü babam. Karşıya geçip o Samson denilen katile kancayı asacağım.
Kıbrıs'ın Türkiye'ye bağlanması Kıbrıs'taki Rumlar için de hayırlı olur.
Bu konuşmanın üzerine Grivas saldırıya geçerse Türkiye bu sefer adaya askerleriyle gelir.
Türkiye Yunanistan'ı çizdi diye düşünüyorlar.
Erenköy'de bombalar patlayınca kaçtı, Ankara'ya sığındı dediler.
Bu gece gidiyoruz. Birbirinize iyi bakın. Ben dönene kadar.
Adaya kaçak yollardan girişin muhtemeldir ki ölümün olur.
Bana ihtiyacı olduğunu söyleyen halkım için gelirim.
Rauf'un cesedini kimse bulamayacak. Haydi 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 haydi.
Bana yarın bir şey olursa Ayşe'yi ihmal etmeyin.
Hakkını helal et kahraman kardeşim.
Helal olsun başkan.
Herkes andına içtiği görevi ifa etmekle mükelleftir.
Kıbrıs Zafere Doğru Cuma günü T R T bir'de.